Evet, Stoeger standını gezmeye devam ediyoruz. Şimdi tüfeklerle ilgili olarak Ahmet Bey yanımızda. Evet Ahmet Bey, son gelen Beretta modeller hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki, hatta genel olarak hepsi hakkında bilgi vereyim şöyle. Beretta bin üç yüz bir serimiz şu gördük olduğunu. Mesela taktikalde en çok satan modelimiz. İkinci bin üç yüz bir Competition uzatma modelimiz.
Bu çok güzel bir tüfek.
Kesinlikle. Çok sevilen bir popüler. bin üç yüz birin renkleri var. Bunlar da taktikal. Amerika'da ödülleri var. Siyah, sol Beretta mekanizmalı tüfeğimiz.
Bu bin üç yüz birlerde kapasite ne?
Bunlar da yedi artı bir, sekiz artı bir.
yedi artı bir, sekiz artı bir.
A, evet, arttırılabiliyor. Bunlar yedi artı bir mesela.
Arttırılabiliyor.
dokuz artı bire kadar çıkıyor. Akabinde Beretta'nın en sevilen İngiliz dipçik dört yüz seksen altı Paralello grubu. Gravür tamamen el işçiliğidir. Ee, yaklaşık olarak üretimi yedi sekiz ay sürer. Türkiye'ye gelmesi hemen hemen bir yılı buluyor. Harika bir modeldir. Akabinde Türkiye bu sene ilk defa gelen M Y yirmi dört dediğimiz Beretta altı yüz seksen altının yeni modeli. Türkiye'de en çok satılan tüfeklerden bir tanesidir. Beyaz tipik. Ve yine en son çıkan Beretta'nın altı yüz seksen yedi E L L modeli. Klasik modeli, harika bir gravür işçiliği var. Ee, yetmiş bir namlu. Şu anda hemen hemen ne diyeyim Türkiye'de, e, çok fazla insanlarda bulunmayan bir model. Tamamen koleksiyonluk bir tüfek. Upland Türkiye'de, e, Türkiye'nin herkesi böyle ne diyeyim kucakladığı tüm avcıları kikofuyla, gravürüyle en popüler ve en sevilen tüfeği. A dört yüz bir X-Reaction'ın aynı şekilde kikoffsuz. Extreme Plus ördek tüfeğidir. Lite en hafif tüfeği. Bunun, e, şu anda yaklaşık olarak altmış altı yetmiş bin namlusu iki dokuz yüz. Tüm avcıların beğendiği bir model. Kikofflu.
Evet.
Akabinde trap camiasının göz bebeği Beretta D T on bir ayarsız kundak Black diye geçer. En üst seviyesi olan da Beretta D T on bir ayarlı kundak E E L L karbon fiber kasa, en profesyonel atıcılar için bir model. Bunu da mesela bir milyon yüz elli beş gibi bir satışımız var.
Ne kadar?
bir milyon yüz elli beş.
Şunu bir görebilir miyiz?
Daha tabii ki, tabii ki.
Var mı anahtarı? D T on bir Black Edition dediğimiz tüfek. Ha?
Evet, Black Edition E L L. Karbon fiber kasa.
Arkadaşlar şu detaylara bir bakın.
Özel namlu, karbon fiber şerit. Tamamen trap için üretilmiş bir ürün.
Akabinde Beretta'nın altı yüz doksan dört bir alt kullanıcılara hitap ettiği çok güzel, benim de en sevdiğim modellerden bir tanesi altı yüz doksan dört ayarlı kundak trap modelimiz. Yine aynı şekilde Beretta'nın trap camiasına ilk yeni kullanıcılara bu sene ilk defa gelen, şu anda da fuarda da ilk defa sergiliyoruz. Beretta altı yüz seksen sekiz Trap en güzel tüfeklerinden bir tanesi. <clears throat> Beretta Ultra Leggero Silver en son çıkan hafif bir pozesi. Karbon fiber kapak, değiştirilebilir kapak oluyor. Gravür değiştirilebiliyor. Aynı şekilde siyahı.
Çok güzel.
Beretta altı yüz seksen yedi Silver Pigeon şu anda Türkiye'de altı yüz seksen altı ile hemen hemen ee, satış olarak eşdeğerdir. En sevilen modellerinden bir tanesi. Sonrasında sekiz yüz yirmi sekiz Benelli grubuna geçelim. Benelli grubunda inanılmaz derecede yenilikler var. Sport modeli, sport atıcıları sevenler için
Abi şunu sekiz yüz yirmi sekiz U Sport'u bir görelim ya.
tabii ki
O çok özel bir tüfek. Çok da beğendiğim bir tüfek.
kesinlikle.
Of, şu güzelliğe bakar mısın?
sekiz yüz yirmi sekiz Sport,
Yok böyle bir şey. Şu güzellik.
karbon fiber şerit, özel şokları var. Beyaz arpacık.
Şöyle. Bir de diğer tarafını görelim.
Tabii ki.
Evet. sekiz yüz yirmi sekiz U satışa başladı değil mi?
Sport. Tabii başladı. Sport modeli satışa başladı. Bunun akabinde yine şu anda aslında bütün Türkiye'nin merakla beklediği sekiz yüz yirmi sekiz grubunda bir model daha var. Hemen şu kilidi takalım.
Bu arada biz de tüfekler kilitlenirken
Bu sekiz yüz yirmi sekiz Best, yani Best nedir? Elmas kaplamadır aslında. Benelli'nin çıkardığı Best Diamond dediği namluda ve gövdede diamond kaplama var. beş tane özel katman var. Sert bir kaplama, çizilmeye ve korozyona karşı en koruyucu özelliği olan bir model. Bunun en güzel özelliği Advantage Impact. Benelli Advantage Impact yeni çıkardığı namlu. Namlunun içinde beş tane hunik dediğimiz, boğum dediğimiz boğum var. Yaklaşık olarak dokuz santim dediğimiz sportif şokları var. Bu da şuna geliyor. Yaklaşık en uzak mesafeye atan Benelli tüfeği, otomatikleri de aynı şekilde en grupmanı harika olan en son gelen tüfeklerden bir tanesi. Benelli sekiz yüz yirmi sekiz Advantage Impact Best.
çok iyi.
Aynı şekilde sekiz yüz yirmi sekiz, sekiz yüz yirmi sekiz B K S yine Türkiye tarafından çok popüler bir tüfek. Silver, e, artık insanların da bildiği bir model. Çulluk, Ethos Black, B K S Supreme, bunda da e, insanlar şey kalıyor. B K S Supreme yılların birikimi bildiği bir insanların, avcıların bildiği bir model. Yeni Montefeltro B K S ile arasında görünüm olarak kasa farkı var. Buradan da anlayabilecekleri şekilde. Montefeltro B K S bu. Daha kibar, daha hafif, daha yeni bir model. Hemen hemen fiyatları da eşdeğer sayılır. S B üçlerimiz, Raffaello ve yine şu anda bütün Türkiye'nin beklediği, benim için de en popüler olan bir tüfek. Sadece bunu koleksiyoncular, tabii ki de ava gitmek isteyen insanlar da çok iyi bilir. Benelli iki bin yirmi beş Best Limited Edition. Dünyada bin beş yüz tane üretiliyor. Şöyle, bu da mesela kırk dokuzuncu tüfekmiş.
Evet.
Bu Türkiye'de ilk defa şu anda fuarda sergiliyoruz.
Şöyle bir yan tutarsak.
Gravürü çok güzel. Bu da Best Impact namlu. Hem elmas kaplı hem Impact namlu. Bu da sınırlı sayıda geldiği için Türkiye'de sadece birkaç kişi de oluyor. Şöyle bu tarafında.
Türkiye'de kaç kişi buna sahip olabilecek?
Maksimum iki yüz.
iki yüz.
iki yüz. Maksimum iki yüz.
Arkadaşlar bunu kaçırmayın. Bunu kaçırmayın.
Şöyle yeni gravürü bu şekilde detaylara.
Çok güzel. Çok güzel.
Aynı şekilde Raffaello grubumuz, S B üç grubumuz. Şu anda yine göz bebeklerimizden bir tanesi. Bizi de acayip heyecanlandırıyor. Ee, yani bu artık şöyle izah edeyim. Benelli M dört T Pro'nun bir üstü A I Drone Guard'a, yani nedir? Drone savardır. Drone savar bir M dört.
Bunu görelim.
Kesinlikle.
Bunu bir görelim.
Üzerinde Beretta'nın kendi markası olan Steiner dürbünü hediyesiyle geliyor. Efsane bir tüfek. Şu anda dünyada ilk defa böyle bir model var.
M dört bayağı sevdiğimiz bir tüfek hakikaten.
Kesinlikle.
Kullandığımız da bir tüfek.
Evet.
Biraz bilgi alalım bununla ilgili tekrardan.
Tabii bunda yeni dipçik var. Aynı şekilde Advanced Impact dedikleri yeni nesil bir namlu geliştirdi.
Ha, namlu da değişti.
Tabii tabii namlu içi de değişti. Advanced Impact namluya sahip.
Şöyle yapacağım. Gerçekten. Evo bir tut bakalım. Ne düşünüyorsun?
Şöyle.
Boyutuna göre gene daha hafiflemiş gibi sanki.
Evet.
Bizim ilk aldığımız serilere göre daha hafiflemiş gibi hissettiriyor.
Evet.
Ama M dört her zamanki gibi tartışılmaz. Kendi klasmanında rakipsiz diyebilirim.
Ben şunu söyleyeceğim. Ee, bir sürü tabancam, tüfeğim var. Ama her zaman bir şey bir şey kötü gitse alacağım tek tüfeğim yanıma tabii ki de Benelli M dördüm olur. Bu yeni Drone Guardian modelini de mutlaka inceleyin. Bu şu anda satışa başladı mı?
Bayramdan sonra inşallah.
Bayramdan sonra.
Evet, bayramdan sonra.
Ee, fiyatı hakkında bir bilgimiz var mı?
Var. yüz doksan üç bin beş yüz şu anki kur fiyatı. yüz doksan üç bin beş yüz T L.
Evet. Şöyle de gösterelim.
Evet.
Hop. Arkadaşlar yüz doksan üç bin liraya bu yeni M dördü sahip olabilirsiniz. Evet. Devam edelim.
Steiner dürbünü var. Şey, Red Dot'u var.
Şunu bir de ben tutayım ya. Şunu şöyle, bunu dayanamadım yani bu, bu, ha, okey.
Kesin ben alayım mikrofonu.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten ciddi anlamda hafiflemiş. Steiner dürbün e, stok optik üzerinde mi geliyor?
Üzerinde geliyor. Evet.
Üzerinde geliyor.
Kutu içerisinde hediye olarak çıkıyor.
Evet. Çok güzel. Şu sesi de bir dinlesin arkadaşlar. Şu tipik bir M dört sesi. Evet. Bu model bayağı güzel. Devam edelim.
Nasıl artık üretim mi? M dört klasikleşmiş modelimiz. Tabii ki teşekkür ederim. Yine Türkiye'de belirli taktikalcilerin bildiği ama bazı insanların bilmediği M dört muzzle brake'li şoklu alev gizleyen ve özel kapı kıran diye geçer. M dört muzzle brake'li ürünümüz M üç. M üç hem sportif bir atıcılık için, taktikal atıcılık için herkes kullanabiliyor. Hem pompalı hem otomatiktir öyle bir modelimiz. Nova'nın yine kamuflajlı bir modeli geldi. Nova üç oldu artık. Bu Benelli'nin e, pompalılarıdır. Arka modelleridir. Bu tarafta yine aynı şekilde Benelli'nin daha böyle çelik ve sert kasa, üzeri gravür işlenebilir olan Benelli'nin Exotic modeli. Montefeltro, B-Diamond, bu da Best B-Diamond. Artık Impact modeli Türkiye'de geldi. Yaklaşık olarak yüz elli yedi bin beş yüz T L parakende satış fiyatıyla şu anda nasipse inşallah bir hafta on beş gün içinde stoklarımızda. B-Diamond Best, B-Diamond Best, kasada Best, namlu Best. M iki Pro, bu da yeni göz bebeğimiz. Bunun taktikal ürünleri de gelecek. Bu da ilk defa geldi fuarda, yeni model olarak sergileniyor. M iki New yeni kamuflajı.
Nova Speed bütün dünyada şu anda sportif olarak en e, sevilen modellerden biridir. M iki Speed, bin üç yüz bir Com Pro bu segmentte sportif atışlarda, açık poligonlarda açık ara en sevdiğim modellerden bir tanesidir. Vinci'ler artık klasikleşmiş. Lord deri kaplı e, on iki kalibre ve yirmi kalibresi olarak geliyor nasipse. Burada yine şu anda ilk defa duyuracak olduğumuz Chapuis Arms, Beretta Holding'in bünyesinde ilk defa geliyor. altmış namlum özel çifteleri, özel gravürleriyle, pozeleri altmış altı yetmiş bir, Light çulluk modeli dediğimiz şu anda inanılmaz derecede e, insanların merakla beklediği modellerdi. Burada gravüründen tutun, ahşabına, namlusundan tutun, dipçiğine, bütün küçük aparatlarına kadar, tetiğine kadar her bir e, Chapuis Arms'ın bir tüfeğini üreten bir usta baştan sona takip ediyor. Kesinlikle burada da şunu yapıyor. Diyor ki ben sıfır hatalı bir şekilde bu tüfeği üreteceğim. Kendim kullanacak şekilde hazırlayacağım. Ona göre ülkelere, müşteriye sevk edeceğim. O yüzden dolayı bizim için yeni geldiği için göz bebeklerimiz Fransa.
Peki menşei hangi ülke bunların, hangi ülkede? Fransa'da üretiliyor.
Fransa, evet. Chapuis Arms'ta Beretta ait firma. Franchi modellerimiz Pro, açık ara insanların merakla beklediği abi şerit var mı vesaire farklı. Franchi Affinity Pro. Cevizi üç numara. Hiçbir şekilde şerit yok. Bu şekilde farklı bir şerit yapmış. Tek bir arpacık. altmış bir santim. Çok güzel bir av tüfeğidir.
Müthiş.
S L seksen Passion. Passion artık hani klasikleşmiş insanların bildiği. S L seksen Passion'da e, sülünlü dediğimiz bir tarafı kartallı, bir tarafı atlı dediğimiz üç çeşit modeli var. Yine bu sene ilk defa getirdiğimiz Belmonte üç. İlk defa Türkiye'de stokları giriyor. Yeni nesil Alkunda, yeni nesil kasası, yeni renkleri. Belmonte üçler bu şekilde. Stoeger Airguns. Burada kırmalı havalı tüfeklerimiz. S üç süpresörlü susturucular aynı şekilde. R X kırk, R X beş, R X beş aynı şekilde. Bu da mesela şöyle söyleyeyim. Hemen şuradan bakalım. Şunda mesela mevcut. Bakın fuar alanındayız, size örnekleme. Bu P C P. Şöyle bir elini alın rica ediyorum. Böyle bir hafif bir P C P aldım mı?
Gerçekten çok hafif.
Evet.
<laughs>
iki yüz elli bara kadar e, şey var. Tüpü var. Onun haricinde hani fuar alanındayız. Bir P C P'yi açık alanda bırakın. E, açık alanda bile sıktığınızda şöyle bir şey yapacağım. Kurdum bakın, dikkat edin.
Bir daha göstereyim.
Lütfen tetiğe basar. Kurdum. Kurulu şu anda. İçinde şey var, mermi yok. Şöyle bu kadar. Kimse dönüp bakmadı. Bu kadar.
Evet, çok iyi.
İnanılmaz derecede bir susturucusu var. Bunlar da geliyor.
Çok güzel.
Bu dürbünlü olan modeli, dürbünsüz olan modeli. Beretta aksesuar kategorimiz var. Burada Stoeger Store'dan da kullanıcılarımız evet alışveriş yapabiliyorlar.
Onları zaten biliyoruz.
Şöyle Stoeger tarafında av tüfeklerimize geçelim. M üç bin Peregrine'la Türkiye'nin sevdiği kamuflaj. Artık biz Max yedi kullanıyoruz. Ee, Max yedi'de çok güzel saz desenli dediğimiz yeni ürün. M üç bin Peregrine Deluxe pompalısı M üç K sportif atışlar için on artı bir şarjör borusuyla aynı şekilde. Çok güzel arpacığı vardır. Peregrine e, Bronze, bu da aynı şekilde. Bunlarda full şok, hindi şok dediğimiz özel şok var. M üç bin işlemeli olan modeli benim de sevdiğim çok güzel, harika bir kibar bir modeli. Bunlarda özel üç numara ceviz var. Ekstrem dediğimiz dış şok. üç santimlik dış şokla gelir. Çok güzel verim alınıyor. Haricinde yine bu senenin göz bebeklerimiz ve hemen hemen şu anda insanların Türkiye'deki bütün bayilerde bulabilecek olduğu Stoeger taktikal modeli. Özel patentli bir üründür. Şu anda bütün dünyada bu model sevk oluyor. Özel kapı kıran alev gizleyen şoklu. Bak.
Çok güzel.
Teleskopik dipçiği, farklı renkleri, serakot kaplamadır gri olanlar, pompalılar. Bunlar da kesinlikle şu anda en favori ve en popüler ürünlerden bir tanesi. Stoeger'in yine Peregrine V iki yeni modeli. Benim de en çok sevdiğim ve kendimde de olan Bekasya modeli. Bu üç numara ceviz, bunu da kesinlikle göstermek isterim. Bekasya modeli özel içinde çulluk şoku hediye ediyoruz kullanıcılarımıza. üç numara ceviz olan şöyle gri serakot kasalı, arkasında da şu şekilde bir gravürü var.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Kesinlikle.
Evet. Şu mikrofonu bir de ben rica edeceğim.
Tabii ki.
Evet. Bugün e, standımızı izledik. Öncelikle ben size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir şey fark ettim. E, Ahmet Bey biraz tüfekler konusunda çok fazla bilgili. Hepsini böyle biraz birleşirsiniz yan yana. E, keşke herkes Ahmet Bey gibi bilgili olsa bu sektörde. Çünkü şurada şu line-up'ın içerisinde hangi tüfeği sorsak e, kapasitesine kadar cevap verebilir. Umarım herkes siz, bunda biraz feyiz alırlar. Herkes sizin kadar bilgili ve sevgili olur. Çünkü bu iş sevgiyle yapılan bir iş. E, bu işi sevmeniz gerekiyor öncelikle. E, Buradan da bizzat ben ve Evo Ahmet Bey'e de teşekkür etmek istiyoruz. Umarım e, tüm sektördeki insanlar da bunu feyz alırlar. E, bu işi ne kadar severek yaptığını görürler. Bize bu güzel tur için teşekkür ederiz. E, bizi gezdirdiniz. Umarım bunlarla da en kısa zamanda atış yaparız.
İnşallah.
Evet.
Kesinlikle. Ben size söz veriyorum. Ne zaman isterseniz.
Süper. Görüşmek üzere. Sağ olun.